Hayırlı kandiller arkadaşlar diyeyim. Bugün helva yapıyoruz. İrmik helvasıyla un ikisi karışık. Bir buçuk su bardağı irmik, yarım su bardağından biraz fazla un, bir çay bardağı irmik, on, bir yarım çay bardağı su, şerbeti içinde bir buçuk su bardağı şeker, üç bardak süt, bir su bardağı ılık su. Unla irmiği iyicene kavuracağız. Ondan sonra bir yandan da şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti soğuk olacak, kaynatmayacağız. Direkt irmiğe ilave edeceğiz. Hatta şöyle şerbet göstereyim size, irmikli, affedersin şey, pekmezli hazırladım buraya. Karıştırıyorum. Şimdi bir de saniye. Bu da hazırladığım şerbet arkadaşlar. Sütlü oluyor, şeker ve su var bir su bardağı içinde. Şöyle kaşıkla karıştıracağız. Şekerini sadece böyle eritip irmik, unla irmik karışımına koyacağız. Evet, şekeri de zaten eritmiştik. Evet, erittik. İrmiğimizin rengi de bu şekil olacak. Bu şekil olunca tam istediğim kıvama gelmiş olur. Evet arkadaşlar, şimdi ocaktan indirdik, bir kenara koyuyoruz. Biraz ilk sıcağı çıkana kadar soğutmaya devam ediyoruz. Pekmezini de iade ettim. Şimdi biraz böyle karıştıracağız. Şerbetini de iade edeceğiz. Onu da göstereceğim. Hmm. Arkadaşlar şimdi ocağa koyduk. Sütünü çekene kadar karış kaynatacağız.
Onları kaldırma. Anne kaynar karıştırma. Koy içinde dursun kaşık. O pilavın değil. Helvanın kaşığı. Sesim çıktı. Evet, şimdi ben temel mermer,
Şu yağı katacaktık, şu yağı.
mermerin üstüne koymuştum.
Bak.
O yüzden şimdi kaynatacağız.
Şu yağı katacaktık.
Tamam, koy hadi kapağın. Şimdi kapağını kapatacağız. O kaynamaya devam edecek.